Hayatımda böyle bir şey duymadım. Kardeşim çocuğunuzu kaçırdılar. Nasıl şikayetçi olmazsınız ya?
Vallahi ne diyeyim amirim. Yani oğlum öyle diyor, ben de inanıyorum. Nasıl inanmıyor ki? Baksanıza şuna, hiç korkmuş gibi tipi var mı?
Vallahi doğru söylüyorum komiser amca. Adamlar beni kaçırmış gibi yaptı sadece. Tırnak çıkısı bile yoktu onların. Parayı almasalar da bırakacaklardı zaten beni. Şanslarını denediler o kadar. Hem acayip eğlendik aramızda. Hiç kötü adam değil. Hadi be komiser amca, bir güzellik yap be. Hadi be.
İyi de nasıl yapacağız şimdi böyle?
Vallahi ne diyeyim amirim, yapın bir şey işte. Ha bu arada babamın da selamı var.
Evet ya, ona da bir ara geçmiş olsun uğrayacağım. Neyse, sizi tutmayalım o zaman o halde. Buyurun.
Size iyi görevler. Yürü bakalım kaçakçan hadi.
Ağam.
Hayrola gençler? Nereye gidiyoruz?
Ağam serbest bıraktılar bizi karakoldan.
He.
Allah razı olsun ağam. Şikayetçi olmamışsınız.
Niye olmadık? Bilir misiniz? Hadi size bir uzmanlık sorusu. Bilin bakalım. Çok kolay. Bilemediniz. Çünkü Mehmet Ağa size kaset yapacak. Ama nasıl? Tırnaklarınızı sökerken sesinizi kaydedecek. Allah'ın cezası. Yürüyün. Yürüyün lan. Alın lan şunları.
O itoletler bunlar mı Maho?
Bunlardır ağam.
Güzel. Önce hangisinden başlayak?
Sen bilirsin ağam. Fark etmez. Biz profesyonellik.
Ula namussuzlar. Ula şerefsizler. Ula cibiliyetsizler. Siz kim? Benim torunumu kaçırmak kim lan?
Ağam affet. Vallahi benim bir suçum yoktur. Hep bu adı girdi kanıma. Tutturdu kaset diye.
Allah belayı versin.
Ula siz çok mu istiyorsunuz bu kaset midir ne çıkarmadı?
İstiyor ağam. Çok istiyor. Yani istiydik. Bir daha da isteyen anasını eşekler kovalasın.
Maho.
Alın lan. Açın bakın.
Alın bunu. Kaset midir çıkarırsanız çıkarın. Yalnız bir daha bu Urfa topraklarına girerseniz Allah!
Gene ağam.
Zaten öyle olur. Merak etme.
Hadi arkadaşlar ya, ne duruyorsunuz?
Hadi sesle la.
Torunuma dua edin. Onun şefaati olmasaydı siz buradan çıkardınız canlı. Hadi! Yürü! Ama bileyim sen canım ne çekti. Nar gibi kuzu budu, bulgur pilavı, yanında da yayık ayranı.
Var ya dede, senin babaanneme söylerim.
Yürü, yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.